Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Ta ha. Ve bu huruf-u mukattanın da sırları inşallah İsa Aleyhisselam zamanında, Mehdi zamanında geniş çapta bilinmiş olacak. Biz sana bu Kur'an'ı güçlük çekmen için indirmedik. Kur'an neymiş? Bize güçlük getirmiyor. Ne getiriyor? Özgürlük, neşe, sevinç, kafa berraklığı, zincirlerin kırılması, ruhumuzun açılması ve güzelliklerin hepsini. Dolayısıyla bize güçlük getirmiyor. Biz sana bak Kur'an'ı güçlük çekmen için indirmedik. Adam, gericiler, yobazlar ne ister? Güçlük çekmemizi ister. Namaz güç olsun, oruç güç olsun, zekat güç olsun, her şey güç olsun. Dostluk güç olsun, arkadaşlık, gülmek güç olsun. Gülmek de yasak, gülemiyorsun. Yemek yemek güç olsun, sokağa çıkmak güç olsun. Cenab-ı Allah ne diyor? Biz sana bu Kur'an'ı güçlük çekmen için indirmedik. Adamlar nasıl güçlük çıkaracağını bilemiyor. Nasıl çıkarıyor? Hurafeyle. Hurafe ekledim mi? Hayat içinden çıkılmaz hale gelir. Allah esirgesin.